Nazar ve Aykut buradalar. Aykut'un babası Sinan Bey burada. Ee, Nazar'ın ablası Sultan burada. Şimdi ben sizi görüyorum yine maşallah el elesiniz. Ee, ilk günden beri birbirinize aşkınız değişmedi. Şimdi Sinan'la Sultan'ın ara sıra bir şöyle bir gerginliği oluyor. Geriliyorlar. Yayından çıktıktan sonra ne yapıyorsunuz? En çok onu merak ediyorum. Dün yine burada kıyametler koptu. Sinan Bey'e buradaki arkadaşlarım hak verdiler. Burada olan Sinan Bey'e oluyor dediler. E, Sultan da haklı istememekte dediler. Çünkü dediği çıktı, onun yuvasına yansıdı. E, bu çocuklara da ben hak veriyorum. Kimseye bir zararları yok aslında. Birbirlerini sevmişler ve bu çocuklar evli, evlenmiş. Buraya abla bizi evlendir diye gelmediler. Öyle de gelselerdi evlendirirdim de. Kaldı ki sözüm var, Nazar'a gelinlik giydireceğim. Şu ortalık inşallah biraz düzelsin de bu ara nişan, düğün öyle şeyler yapamıyoruz. E şimdi bu çocuklar dışarıda nikahlarını kıymışlar, gelmişler karı koca olmuş. Ben neresinden kurtaracağım bu işi diye düşünüyorum. Ama herkes konuştuğunda haklı çıkınca Allah Allah diye geri çekiliyorum. Ne yapacağız Sultan? Yani sen diyorsun ki o eli birbirlerinin eline bırakırlarsa bu iş düzelir diyorsun.
Aynen öyle abla.
Dün en son burada kaldın. Dedin ki bunlar ayrılmalı.
Aynen mesela otele gidiyoruz. Bu bana sarıyor, ben buna sarıyorum. O diyor benim oğlumu senin bacın bırakacak. Ben diyorum benim bacımı senin oğlun bırakacak. O evine dönecek, o bize dönecek. Ama bunları da bunlar kabul etmiyor, istemiyorlar. Hala beraberlik diyorlar, birbirimizi seviyor diyorlar. Sevenleri görüyor zaten, fazla sürmüyor. Sizinki de fazla sürmeyecek, sizinki de bitecek. Yani sizin mutluluğunuz bizim mutsuzluğumuz oluyor. Bizim bir tane çocuğumuz var. Yani yol kısayken dönmek lazım.
Sultan'ın ve Nazar'ın babası Hasan Bey telefonda. Hasan Bey.
Efendim abla.
Hasan Bey nasılsın?
Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah iyilik versin inşallah. Ee, yani biraz önceki söylediğimi söylüyorum. Bu çocuklar evlenmiş artık. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Evlendiler de karşımıza çıktılar, karşınıza çıktılar.
Abla evlendiler de karşımıza çıktılar ama önce babasıyla ikisi anlaşacak. Babası oğlunun sözünü dinlemiyor, oğlu babasının sözünü dinlemiyor. O yüzden ben bunlara ne diyebilirim ki ne? Önce babasıyla anlaşıp konuşacak.
Babasıyla mı anlaşacak?
Evet, babasıyla anlaşıp konuşacak. Babasıyla anlaşamayan benden nasıl anlaşacaklar?
Doğru söylüyor.
Babasıyla gayet de iyi anlaşıyorlar ya onlar. Sen yanlış anlamışsın bence.
Anca babası, babası diyor sadece de ben oğlumun arkasındayım. Sadece arkasında durmayla olmuyor. Bir icraatlar yapacaksın ki ne? Babalığını görecek o da.
Bir şeyler yapmadan arkasını demeyle olmuyor.
Adam haklı, doğru söylüyor.
Ama senin babanla aranda bir anlaşmazlık görmüyorum aslında ben. Normalde baktığımızda sen babana çok saygılısın. Baban da ne kadar kızarsa kızsın, arada bir de olsa ben yapacağım babalığı da yaptım, yaparım da ama sen yanlış bir evlilik yaptın diyen bir adam.
Abla işte bu da benim tercihim sonuçta yani. Ben sevdiğim insanın yanındayım. Yanlış bir tercih değil bu. Ben babamla anlaşamadığımız konu sadece hani Hasan Bey de haklı. Gelin diyor usulüyle isteyin. Evimden usulüyle çıkarın kızımı diyor. Ben bu konuda babamdan destek istiyorum. Başka bir anlaşmazlığımız yok. Eşiyle anlaşamıyorlar. Ya o da benim sorunum değil.
Sinan mı? Sinan Bey mi?
Evet.
E ama onlar
Abla herkes de şahit olsun. Benim Sultan ablamla eniştem ayrılacaklar. Burada her şey gerçekler ortaya çıkacak, ayrılacaklar. Onlar ayrılacaklar, biz ayrılmayacağız.
gerçekler derken
Zamanı var abla, o gelecek kişi her şeyi açıklayacak.
anlamadım ben ne?
Kim gelecekmiş?
Cemile Hanım'dan bahsediyor.
Gelecek kişi her şeyi açıklayacak.
Hasan Bey telefonda mı? Hasan Bey,
Efendim abla.
ne demek istediğinizi anlayamadık.
Abla bunlar baba oğul anlaşmış gibi, bunlar alışmış bedava kız almaya, bunu da bedava alabilir miyim diye bunlar bunun peşinde.
Bedava bedava.
Ha şimdi anladım. Diyor ki bunlar baba oğul aslında anlaşmışlar diyor. Bu işi para harcamadan, masraf yapmadan bedavaya getirmek için. Doğru mu anladım şimdi?
Evet abla doğru. Aynen öyle yapmaya çalışıyorlar.
Yanlış anla. Vallahi yanlış anlamışsın. Eğer öyle bir şey olsa ben zaten iki yıldır hiçbirinizle görüşmüyorduk. Buraya çıkıp da sizle barışmak için haykırmayız yani. Siz sevgiyi parayla pulla karıştırıyorsunuz Hasan Bey.
Tamam baba. Babam o zaman neden arkana durmuyor? Neden arkana durmuyor? Sadece arkandayım diyor.
Tamam, onu da ikna etmeye çalışıyoruz.
Neden demiyor gel oğlum gereken neyse alalım yapalım, bu işten kurtulalım diye niye demiyor? Kenara çekiliyor, ben karışmam deyip duruyor.
Tamam, ikna ettik zaten. Geleceğiz karşına. Seninle muhabbet edeceğiz. Orta yolu bulacağız.
Şimdi bir şey söyleyeceğim size. Hasan Bey diyor ki aslında bu danışıklı dönüşüklü bir şey. Baba oğul anlaştılar. Yani bu işte ne kadar cepten para çıkmazsa o kadar iyi. Onlar da gittiler evlendiler, karşıma çıktılar.
Yanlış düşünüyor. Hayır abla, öyle bir şey yok. Tamam, ilk başta ben tek başıma olduğum için yani düğün yapacak param yoktu. Altın yapacak param yoktu. Biz de birbirimizi sevdik. Bunun altından kalkamayacağız. Kaçtık abla, olay bu. Destek istedik. Babamdan destek istedim. E, akrabalarımdan destek istedim.
Ama Hasan Bey diyor ki onlar baba oğul anlaşmalı çıktı oraya diyor.
O kendisi sadece kurgu, bir şey değil o.
Hayır baba, ben Aykut'un babasının da kimsesinin arkasında olmadığını bildiğim için zaten kaçtım. Ona kimse yardımcı olmayacak dedim. E zaten
Ama işte baban da diyor ki onlar aslında diyor anlaşmalı diyor. Efendim Ayşe.
öyle bir şey olamaz.
Şimdi doğru diyor derken doğru diyor dedim de e, Hasan Bey'i ben bir kere bugün çok yumuşamış gördüm. Bir. İkincisi yani zaten Sinan Bey'e çok kızgın Hasan Bey. Daha e, önce Sultan'ı aldı. Sultan'a da bir şey yapmadı.
Hı.
Sonra Aykut e, Nazar'ı aldı. Nazar'a da bir şey yapmadı. Öyle düşünmesi kendi açısından haklı olabilir. Ben de olsam düşünürüm bunu.
Şimdi Sinan Bey, e, kayınpederin aynı zamanda dünürün karma karışık bir şey olduğu için öyle doğru söyledim değil mi?
Evet.
Hem kayınpederin hem de aynı zamanda dünürün Hasan Bey yepyeni bir şeyle çıktı karşımıza. Şimdi kafamızı karıştırdı. Hasan Bey diyor ki bunlar baba oğul danışıklı dönüşüklü oraya çıktılar. Aslında yani ikisi de biliyordu bu işi para harcamadan. Bak Ayşe'nin dediği gibi mi acaba? Sultan için de böyle bir masrafta bulunmadı. Benim kızım Nazar'a da bulunmadı. Yani iki kızıma da böyle bir oldu bittiye getirme durumu var düşüncesinde Hasan Bey.
Abla şimdi ben Hasan Bey'e katılmıyorum o konuda. Ben Sultan'ı gittim istedim. Gönül razılığıyla aldım. Onlar da birbirlerini...
Tamam gittin istedin. Sultan evlenip ayrılmış olduğu için Hasan Bey de tamam dedi.
Evet. Aynen öyle oldu.
Sultan da babacığım sen nasıl müsait, sen nasıl münasip görüyorsan dediyse evlenip ayrılmış çocuklu bir kadın.
Yani.
E, iyi bir, e, sen iyi bir insansın Sinan Bey.
Yani ben Sultan'ın iki çocuğuyla kabul ettim. Halen de kabul ediyorum yani ben...
Ama işte Hasan Bey de diyor ki kendi bunu işi yaptı. Oğluna da benim kızımı...
Ablacığım o konuda ben hiç samimi olmak istemiyorum bak. Ablası burada. Hasan Bey'in büyük kızı da burada yanımda. O konuya ben nasıl şey yapmışım onu bilmiyorum ben.
Hasan Bey duyuyor musun beni?
Duyuyorum abla.
Hasan Bey, e, Sinan Bey diyor ki bunu büyük kızı Sultan'a sorsun.
Abla şimdi Sultan'la Nazar'ın durumu farklı. Sultan'ı ben ona verdiysem, tamam razı olduysam ama o iki tane çocuğu vardı onun. Bu adam da bu çocuklara bakarım, babalık yaparım dedi. Ama Nazar öyle değil.
Ama çocuklar arasında da ayrımcılık da yapıyor yani. Gözümle de görüyorum bunu.
Nazar öyle değil. Şimdi Sultan'ı ben ona bedava verdiysem, Nazar'ı da mı ona bedava vereyim?
Ya baba kurban olayım bedava medava işini bir geç ya.
Hayır.
Şu bedavayı bir kaldır ya. Bedava deyip de ben sanki neyse o şeyi kullanmak istemiyorum da. Biz gönül razı birbirimizi sevdik aldık. Onlar da birbirini sevmiş kaçırmış.
Kardeş, Bedava deyince öyle farklı bir şey değil ki. Bak, para harcamadan bu gelini alırım diyor.
Tamam bedava deme de biz ondan öyle anlaştık.
Böyle bir şey yok.
Peki Hasan Bey, size bir şey soracağım. Madem böyle düşünüyorsunuz, Sinan Bey oğluyla danışıklı dönüşüklü hareket ettiler. Bundan kızlarınızın haberi var mıdır Sultan'ın da nazarında?
Sultan'ın haberi vardır.
Nasıl abi?
Sultan ne, ne için orada haykırıyor? Haksız olduğundan haykırıyor.